Merhaba, bu hafta Dünya Aşı Haftası. Son zamanlar aşı kararsızlığı ve çocukluk çağı aşılarının yaptırılmamasının sonuçlarını maalesef çok acı bir şekilde öğrenmeye başladık. Daha ağır sonuçlarıyla karşı karşıya kalabileceğimiz için ailelerin kafasında soru işareti yaratan konular üzerinden kısa kısa bilgi vermek istiyorum. Ee, sağlıklı yaşam koşulları tabii ki önemlidir. Ancak gelişmiş ve yaşam standartları yüksek ülkelerde dahi salgınlar olabilmektedir. Bunun en güzel örneğini de yakın zamanda yaşadığımız kovid on dokuz pandemisiyle yakından gördük. Yani yaşam koşulları iyi olsa bile aşılar olmadan salgınlar ve hastalıkların önlenmesi mümkün değildir. Anne sütünün enfeksiyonlara karşı koruduğu bilimsel bir gerçektir. Anne sütü bebeğin ilk aşısıdır. Ancak difteri, boğmaca, tetanoz, kızamık, kızamıkçık gibi birçok hastalığa karşı tek başına koruma sağlayamaz. Üstelik bu hastalıkların çoğu ilk iki yaşta değil, ömür boyu karşımıza çıkabilmektedir. Eğer bebeğimizi bu etkenlere karşı düzenli olarak aşılayabilirsek, bu hastalıklara karşı ömür boyu bağışıklık sağlamış oluruz. Dünya genelinde aşılanma oranları giderek azalmaya devam ederse salgınlar tekrar baş gösterecektir. Aşılar toplum sağlığı için gerçekten çok önemlidir. Ee, yine önemli vurgulamak istediğim, e, Türkiye'de yapılan hiçbir aşının içerisinde domuz jelatini bulunmamaktadır. Evet, e, bazı aşılarda jelatin mevcuttur. Ancak kullanılan jelatin sığır jelatinidir. Ee, yine kafa karışıklığına sebep olan bir diğer konu aşılar içerisinde bulunan metaller, ağır metallerdir. Bazı aşıların içerisinde aşıların etkinliğini arttırabilmek için alüminyum bulunmaktadır. Bir insanın tüm yaşamı boyunca aşılardan aldığı toplam alüminyum miktarı dört nokta yirmi beş miligramdır. Ancak toksik doza ulaşabilmek için günlük alınması gereken alüminyum miktarının kilogram başına bir miligramı geçmemesi gerekmekte bilinmektedir. Kaldı ki sebzelerde, meyvelerde, soluduğumuz havada, içme sularında, hatta anne sütünde bile belli bir miktar alüminyum olduğu bilinmektedir. Aşılarda kullanılan alüminyum yan etki oluşturacak düzeyin çok çok altındadır. Bir diğer ağır metal tiomersal yani civadır. Civanın doğada iki şekli bulunmaktadır. Depolanmayan, iki üç gün içerisinde vücuttan atılan ve aşılarda bulunan etil civa, bir diğer formu ise vücutta depolanan, sağlık için zararlı etkileri olan metil civadır. E, aşılarda kullanılan etil civadır. Yine bir, bir diğer konu aşıların otizme sebep olup olmadığıdır. Aşılar otizme sebep olmaz. Bunu gösteren birçok bilimsel çalışmalar mevcuttur. Artık bu kanıtlanmış bilimsel bir gerçektir. Ee, yine çocukluk çağında yaptığımız aşılar kısırlığa sebep olmaz. Bu konuyla da ilgili yüzlerce bilimsel çalışma vardır. Unutmayalım, aşı hayat kurtarır.